Şimdi size basit eşitsizliklerde sayı adedi bulmayı göstereceğim. Bu basit eşitsizliklerde sayı adedi bulma LGS olsun, ALES, KPSS, DGS gibi sınavlarda kullanılıyor. Şimdi bakalım. Şimdi bizim sayımız 2 ile 7 arasında olsun. Yani 2 ve 7 hariç. Yani 3, 4, 5, 6. Kaç adet oldu? 4 tane. Şimdi sayılar küçük olduğu için sayarak çok rahat bulduk. Peki bunu saymadan nasıl yapacağız? Yani bizim küçük terimimiz A olsun, büyük terimimiz B olsun. Saymadan B eksi A eksi 1. Yani 7 eksi 2 eksi 1'den 4 olur. Büyükten küçüğü çıkartıyoruz ve 1 çıkartıyoruz. Bu bizim birinci durumumuz. İkinci durum 2 dahil olsun, 7 dahil olmasın. Yani 2, 3, 4, 5, 6. Veya 2 dahil olmasın, 7 dahil olsun. Yani 3, 4, 5, 6 ve 7. Burada ne yapacağız? Şimdi her sayıyı uygularsak büyükten küçüğü çıkarmamız yeterli. Yani bir tanesi dahil, diğeri dahil değilse büyükten küçüğü çıkarmamız yeterli oluyor. Bu da ikinci durum oldu. Ve bizim son durumumuzu yazıyorum. Mesela 2 dahil olsun, 7 de dahil olsun. Kaç tane sayı adedimiz var? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 6 tane. Peki bunu saymadan nasıl yapacağız? Her sayıyı uygularsak bunu büyük eksi küçük artı 1. Yani 7 eksi 2 artı 1'den 6 olduğunu görüyoruz. Yani yukarıya tekrar çıkarsak ikisi de dahil değilse büyükten küçüğü çıkartıyoruz. 1 çıkartıyoruz. Eğer ikisinden sadece bir tanesi dahilse büyükten küçüğü çıkarmamız yeterli. Yani 7 eksi 2'den 5 olur. Eğer ikisi de dahilse büyükten küçüğü çıkartıyoruz ve 1 ekliyoruz. Şimdi bakalım. Mesela 5 ile 67 arasında kaç tane sayı vardır? 5 ve 67 hariç. Yani 67 eksi 5'ten ve eksi 1'den sonucumuz ne oldu? 61 oldu. 5 dahil olsun, 67 dahil olmasın. Veya 5 dahil olmasın, 67 dahil olsun. Bunu nasıl yapıyoruz? 67 eksi 5'ten 62 olsun. İkisi de dahil olsun. Yani 5 dahil, 67 de dahil. 67 eksi 5 eksi 1'den sonucumuz ne, artı 1'den 63 oldu. İkisi de dahil olursa 1 ekliyoruz.